İyi geceler efendim. Biraz evvel de anons ettiğimiz gibi yayın konuğumuz AK Parti'nin hukukçu isimlerinden Genel Başkan Yardımcısı Sayın Abdülhamit Gül. Abdülhamit Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Malum e, Türk hukuk sistemi için son derece önemli bir seçimin e, gayri resmi sonuçları belli oldu. Bir de sizden alalım. Size ulaşan sonuçlar nelerdir? Ardından devam edelim.
Şimdi tabii çok teknik bir e, konu. E, gerçekten sadece bugün değil, daha önce de aslında seçimleri oldu. Bugün en önemli seçim günüydü. E, ne e, yapıldı bugün? Hangi seçimler yapıldı? Adli yargıda e, adli yargı mensupları oy kullandılar. Bir de idari yargıda idari yargı mensupları oy kullandılar. Adli yargıdan yedi kişi, yedi e, üye seçilecekti. İdari yargıdan üç üye. E, şu an bizim e, elimize geçen sonuçlara göre adli yargıda yedi üyenin tamamını Yargıda Birlik Platformu e, kazandı. E, İdari yargıdaki üç üyeden e, birini Yargıda Birlik Platformu, diğer iki üyesini diğer e, gruplar, diğer adaylar e, kazanmış oldu. Şu anda muhtemelen bu şekilde e, son açılmayan bir iki ilden e, kalan sandık sonuçları var ve bu şekilde sonuçlanacak gibi gözüküyor.
Sonuçlar, evet. Peki o zaman işin yorum tarafına geçelim. Bu sonuçlar ne anlama geliyor? Onu yorumlar mısınız lütfen?
Şimdi burada e, H S Y K aslında bir e, idari kurul olmakla birlikte son zamanlarda özellikle e, on yedi Aralık sürecinden itibaren e, gerek e, verilen kararlarla ilgili, gerekse yargıya müdahale anlamında briefinglerle, Anayasa Mahkemesi'ne verdikleri briefinglerle adeta yirmi sekiz Şubat ve önceki e, darbe dönemlerini andıracak şekilde çok ideolojik kamplaşma ve siyasallaşmanın görüldüğü bir e, süreci yaşadık. E, tabii seçimin e, dört yılda bir yapılan bu seçimin süresi gelmişti ve bu seçimde e, yargıçlar bir şeye karar verecekti. Bu e, yapı bu şekilde mi devam edecek yoksa e, tarafsız, en azından bir ideolojik bir e, ve siyasal bir kimlikten ziyade e, bağımsız, tarafsız yargıçlardan müteşekkil bir organ mı olacaktı? E, Yargıda Birlik Platformu diye bir e, platform, farklı görüşlere, farklı e, düşüncelere e, bağlı olsa bile e, birçok kesimi bünyesinde toplayan bir şemsiye bir platform oluşmuştu. Bir de karşı tarafta özellikle e, paralel e, yapılanmanın e, merkez olduğu, üst olarak e, tahakküm ettiği bir e, liste yarışı vardı. Ama bugün e, görülen e, bu sonuçlara göre bakıldığında e, Türkiye'de yargıçlarımız, ki hepsi birbirinden saygın, birbirinden değerli e, hukukçulardır, hukuk adamlarıdır. E, bu başta e, kendileri bu gidişattan memnun olmadıklarını ortaya koydular. Malumunuz Türkiye'de yargıya güven yüzde yirmilerin altına düştüğü bir dönemde, özellikle son zamanlarda verilen siyasal kararlarla birlikte milletimizin bu anlamdaki güveni de sarsılmıştı. Başta hakimlerimiz bu gidişata, bu paralel veyahut ideolojik kamplaşmadan rahatsız olduğunu ortaya koydular. Bu sonuçların bundan sonraki H S Y K yapılanmasında çok daha demokratik, daha katılımcı bir sürece vesile olacağına inanıyorum.
Peki o zaman biraz daha açacak olursak H S Y K seçimleri niçin bu kadar önemliydi? Çünkü bizi izleyen, hukuk bilgisi olmayan ya da H S Y K'nın ne anlama geldiğini bilmeyen vatandaşlarımız için biraz daha açmak istiyorum. H S Y K seçimleri niçin bu kadar önemliydi? Çıkan sonuçlar bundan sonra Türk hukuk sistemini nasıl etkileyecek? Yani o hep şikayet edilen e, hukukta belli bir grubun e, hükmünün olduğu gerçeği artık kalktı denilebilir mi? Yoksa artık bundan sonra atılacak başka adımlar var mı? Ne dersiniz?
Yani şüphesiz atılacak adımlar var. Onu hemen konuşuruz e, birazdan belki ama bu seçim şu anlama geliyor. Artık H S Y K daireler itibariyle bakıldığında hakimlik mesleğine, savcılık mesleğine kabulü bu kurul sağlıyor. Soruşturmaları bu kurul yapıyor. Şikayetler veyahut da yapılan takibat sonucunda hakim ve savcıların yargılanıp yargılanmamasına bu kurul karar veriyor. Yargıtay üyelerini seçiyor. Ee, yine e, hakim ve savcıların nakil işlemleri nereden görev yapacaklarına bu kurul karar veriyor. Dolayısıyla e, Türkiye'de e, erklerden birisi olan yargı erkinin e, bütün hakim ve savcılarının unsurlarının tayinini yapan, atamasını yapan, soruşturma yapan ve cezalandıran bir kurul olması sebebiyle e, bir anlamda e, hakim ve savcıların e, temel e, bakış, yani oraya yöneldikleri, bütün adımlarını ona göre attıkları bir kurul. Bu kurul daha önceleri on iki Eylül referandum öncesinde bir başka grubun, bir başka yapılanmanın bir merkezi olmuştu. on iki Eylül referandumdan sonra da yine özellikle paralel yapılanmanın merkez üssü olarak kararların verildiği, adımların atıldığı, açıklamaların yapıldığı, adeta yasamaya seçilmiş milli iradeye kafa tutan bir adeta meclisin üstünde kendisini konumlandıran bir yapıya bürünmüştü. Ha bundan sonra ne olacak? Bundan sonra e, şu e, olmayacak. AK Parti'nin e, hakim savcıları burada seçilmiş değil. Bunu açıkça ifade etmek gerekiyor. Burada e, siyasi görüş itibariyle çok farklı kesimlerden oluşan platformun üyeleri seçilmiştir. Biz zaten AK Parti olarak temel bizim mantığımız hiçbir kurum, e, hiçbir siyasi görüşün, hiçbir ideolojinin, cemaatin, hizbin e, bir merkezi olmasın. Tamamıyla millete açık olsun, demokratik ve şeffaf olsun. Biz bunu bütün kurumlarda bu şekilde düşünürken H S Y K için de düşüncemiz bu şekilde. Dolayısıyla bundan sonraki adımların ben daha demokratik olacağına, İşte dönemin başbakanı diye fezleke hazırlayan ve başbakana kelepçe vuracağım diye dönemin, o dönem Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a kelepçe vurmadan mesleğimi bitirmeyeceğim diye rüyalar gören hakim savcıların, yani dosyaya değil de kendi ideolojik görüşüne göre bir yargı anlayışında ve olan kişilerin yargılanmadığı, soruşturma açılmadığı ve taraflaşmanın, klikleşmenin arttığı bir süreçten daha tarafsız, bağımsız yargı kendi görevini yapacak, dosyasına bakacak.
O zaman Türk hukuku açısından çok kritik bir dönemeç aşıldı desek doğru mudur?
Türk hukuku açısından önemli bir dönemeç aşıldı. Özellikle on yedi Aralık süreci bakıldığında bir yargı darbesinin örneğiydi Türkiye'de. Murat Bey hatırlarsınız yirmi yedi Mayıs okuduğumuzda yirmi yedi Mayıs'ın anlamı nedir? Devlet silah vermiş orduya, ordunun görevi milleti korumak, milli iradeyi korumak. Ama milli iradeye, hükümete e, silah doğrultunca buna darbeci diyoruz.
Doğrudur.
Ve bu e, yargı da cübbeyi milleti adına karar vermesi için e, yasamanın çıkarmış olduğu kanunları uygulasın diye verilen bu organı da siyasileri, hükümeti indirmek, alaşağı etmek, devirmek için kullanınca bu da yargı darbesidir. Yani birisi asker darbesi, öbürü yargı darbesi. Türkiye'de yirmi yedi Mayıs'ta asker darbe yapıp Menderes'i e, hükümeti alaşağı etti Demokrat Parti. Ama Salim Başol e, zihniyeti, e, yargısı da, darbe yargısı da idamına karar verdi. Benzer bir e, çalışmada on yedi Aralık'ta hükümeti düşüreceğiz ve yargıç da e, bunun kararını verecek. E, koluna başbakanı kelepçesini takacak, fezlekesini hazırladı. Bunlar hayal değil, bunlar yaşanan vaka. Dolayısıyla bütün yaşadığımız bu hadiseler e, artık hakimleri de bizim milletimizi rahatsız ettiği gibi yargıçlarımızı da rahatsız etti. Tabii ki yine e, burada e, sadece bugün değil, Yargıtay'dan, Danıştay'dan da seçimler oldu. Yargıtay'dan üç kişi, Danıştay'dan iki kişi seçildi. Akademiden seçilecek, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın atacağı isimler olacak.
Evet.
Dolayısıyla burada yirmi iki üyeli bir kurul.
Toplam yirmi iki üye var aslında.
Burada çok yine çok saygın hukukçuların, Türk yargısının daha objektif, tarafsız bir şekilde karar vereceğini, süreci yöneteceğini, yargıyı yöneteceğine inanıyoruz. Ama H S Y K nasıl olmalı? Aslında H S Y K olmalı mı? Bu tartışmalar da yapmak lazım. Bir H S Y K'nın bir ontolojik olarak varlığını tartışmak lazım.
Düşünceniz nedir?
Öyle bir kurul hakimler için ayrı, savcılar için ayrı bir kurul olabilir. Adalet Bakanlığı bünyesinde, ki bunun batıda da örnekleri bu şekilde.
Yani o zaman H S Y K'yı ikiye mi bölmekten bahsediyorsunuz?
Yani ikiye bölmesinde, çünkü savcıların e, usulleri farklı, hakimlerin farklı. Bunu yargıçlar ve yargı mensupları da bu şekilde talepte bulunuyorlar. Bu çok teferruat, bir de olabilir ama içerik itibariyle e, Meclise dayanmalı, meclisten seçim de gelmeli üyelerin büyük bir kısmı. Bu Avrupa'da da örnekleri bu şekilde.
yirmi iki üyeden zaten biri bakan, biri de müsteşar. O zaman yirmi üyeden bahsettiğimize göre sizin kafanızdaki düşünceye göre kaçı meclisten gelmeli?
Evet. Yani sekiz ya da onu e, bu tartışılır, sayılar müzakere edilir e, ama meclisten seçim de gelmeli. Bunun ne anlamı var? E, bir demokrasiden bahsediyorsak, demokraside bütün kurumlar, bütün kurullar e, yetkisini milletten almak zorundadır. Meşruiyetin temeli millettir. Ve seçilmiş meclisten bu yetkiler alınınca anayasaya göre çünkü yargı millet adına karar veriyor. Millet adına karar veriyor ama peki H S Y K'yı kim seçiyor? on dört bin bugün hakim, savcı oy kullandı. Hepsi çok değerlidir. Biz sayısal niteliğini bakmıyoruz ama on dört bin kişi oy kullanıyor. yetmiş yedi milyon kişiyi yönetecek heyeti seçiyor.
Hı hı.
Yani sizin benim e, bir parti kapatma davasından tutun da Yargıtay'da herkesin normal bir sıradan seyyar satıcıyı da Cumhurbaşkanı da ilgilendiren bir konuyla ilgili e, mahkemelerin, yargının vereceği kararı, bu, bu süreci yönetecek kurulu siz on dört bin kişiyle e, belirliyorsunuz. Bütün Türkiye'nin kaderini bu kişiler belirliyor. Yani burada demokratik olarak bakıldığında millet e, C H P'den de seçilmeli, bu e, ne kadar temsil ediliyorsa, e, bu milletin içerisinde e, hangi düşünceden, hangi inanıştan, hangi mezhepten e, Türkiye varsa bu Türkiye mozaiği H S Y K'ya yansımalı.
Bir nevi RTÜK modeli oluyor galiba, değil mi? Bir nevi.
Bir nevi.
Peki o zaman şunu sormak istiyorum. E, bu sonuçlardan sonra Türkiye'de bir yargı darbesi tehdidi, riski ortadan kalkmıştır. Net bir şekilde söyleyebilir misiniz?
Türkiye'de e, on iki yıldır AK Parti'nin temel e, mücadelesi Türkiye'nin vesayetinin sona erdirilmesi ve demokratikleşmesi bütün kurumlarıyla. Bu sessiz devrim çok güçlü bir şekilde e, sürmüştür ama bunun taçlanması bir yeni ve sivil anayasayla mümkün. Yani Türkiye'de e, burada meseleye biz H S Y K'ya e, çok e, objektif bakan Ali geldi, Veli geldi meselesinden ziyade sistemin demokratikleşmesi, H S Y K'nın ya da bir başka kurulun, YÖK'ün nasıl demokratik olması? YÖK'ün başında işte çok güvendiğimiz, çok düzgün, çok milli birisi gelince orası düzelmiyor. Sistem olarak bakmak gerekiyor. H S Y K'ya da, yargı sistemine de bir bütüncül olarak bakıldığında bir buranın demokratikleşmesi için anayasal bir değişikliğe ihtiyaç var. Ama on yedi Aralık'tan beri AK Parti'nin vermiş olduğu mücadele aslında bir darbeyi önleme mücadelesiydi. Nasıl on iki yıl yaptıysa bu mücadeleyi, on yedi Aralık'tan sonra da Bu paralel yapıyla mücadelede sadece hükümeti korumak, işte başbakanı korumak amacıyla değil, devletin bekasına yönelik tehdidi bertaraf etmek için bir mücadele verildi. Bunu bugün hakim ve savcılarımızın bu mücadeleyi ya da e, bu tehlikeyi görerek e, oy kullanmaları çok takdire şayandır, çok anlamlı ve önemlidir.
Anayasa konusuna geleceğim. Onun öneminin farkındayım ama daha evvelden sormak istediğim birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi. Ankara'da kulislerde sadece H S Y K'da değil, Danıştay'da ve Yargıtay'da belli oranda, hatta Anayasa Mahkemesi'nde de belli oranda bir paralel yapılanmadan bahsediliyor. Bu yönde iddialar var. Sizin de kulağınıza geldi. Peki şimdi oralardaki bu yapılanmayla ilgili düşünceniz, oralarla ilgili neler yapılmalı, o konudaki düşüncelerinizi almak isterim.
Burada az önce de söyledik, devleti korumak için silahı alan kişi devletine, hükümetine yöneltmeyecek. Yargı, millet adına karar vermek için yetki alan hiçbir güç, bu emniyet olsun, bürokratik hangi yetkiyi kullanırsa kullansın, milletine, hükümetine bu gücü yöneltmeyecek. Bu nerede olursa olsun, bu isterse Yargıtay'da olsun, isterse Tapu Kadastro Keçiören'deki ya da Hakkari'nin bir ilçesindeki bir memur olsun. E, hiyerarşik yapılanma içerisinde paralel bir yapılanma değil, emir komutasını kendi amirinden talimatını alan bir yapı, bir demokratik ve bürokratik yapılanma olması lazım. Tabii ki Yargıtay'da da, Danıştay'da da bu anlamda bir ideolojik yapılanma var. Hatırlar mısınız bilmiyorum. yüz otuz kişi seçildikten sonra bu paralel yapıyla beraber boş oy kullandılar. Bu ne demektir? Evet, biz sizin işte bu paralel yapılanmayla verdiğiniz destek için geldik ve hepiniz sizin vereceğiniz karara bağlıyız. Boş oy verdiler. Yani iradelerini biz size veriyoruz diye. Bu bütün avukat, ben de bir e, hukukçu olarak bunu yaşadım. Türkiye'de herkes bunu yaşıyor. E, bu çok rahatsız edici bir e, gerçekten gelişme. Bakınız, e, bu Yargıtay ve Danıştay'dan seçilecek üyelerin seçimi aslında yarın olacaktı Murat Bey.
Hı hı.
Yani on üç Ekim'de yapılacaktı.
Hı hı.
Yargıtay'dan üç kişi, Danıştay'dan iki kişi seçildi.
Doğru.
Ama bunu hatta Cumhurbaşkanımıza da görüşüldü. Süreci hani bilmek açısından ne zaman oluyor denildiğinde on üçünde yapacağız denildi. Peki niye iki hafta önce yapıldı? Çünkü Yargıtay'dan üç e, platform hiç e, aday e, seçemedi. E, Danıştay'dan da o şekilde benzer bir tablo vardı. Buradan kürsüye, e, yargıçlara mesaj. Bakın e, platform çok güçsüz. E, biz yani bir seçim e, yönettiler. Bir siyasi bir adım attılar. Yargıçların bu e, hale gelmesi Türkiye için çok acı ve üzüntü verici bir tablo. Bu, bunu Türkiye hak etmiyor. E, Türkiye'de hele yargı camiası e, hiç hak etmiyor. Bunun e, bir an evvel e, bu ideolojik kamplaşmadan e, uzaklaşmak e, ve e, dosyanın e, sanığın ismine değil de dosyanın içeriğine bakacak e, hukukçular sayıları çok fazla. E, bu e, yapıyı e, inşallah Bu süreçlerle seçim sonralarında da göreceğimize inanıyorum.
Şimdi siz RTÜK'te biraz evvel bir nevi RTÜK modeli dediğimiz bir şeyden bahsettiniz. sekiz ila on üyenin meclis tarafından atanması lazım dediniz. Gerekçe olarak da milletin iradesinin H S Y K gibi bir yapıya yansımasını gösterdiniz. Doğru değil mi? Anladım, doğru.
Evet.
Peki şimdi Danıştay, Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi'nden de bahsediyoruz. Bunların yapılarında da bir değişiklik yine o bahsettiğiniz anayasa değişikliği çerçevesinde gündeme gelecek mi?
Şimdi e, demokrasi gelişmiş ülkelerde e, yüksek yargıçlar meclisin huzuruna gelir. E, mesela bir tezkere meselesi. Mesela e, Türkiye'de partilerin kapatılması gibi. Bütün milleti ilgilendiren ana meselelerle ilgili meclisin karşısına çıkar bir yargıç der ki ben böyle böyle yorumluyorum, böyle düşünüyorum. Meclis de der ki bu e, hukuki e, olarak e, ve siyasi olarak milletin geleceğine uygundur, bu yargıç olsun denir. Yani bakıldığında aslında işte e, meclis karar veriyor. Ya siyasallaşmıyor mu? Hayır. E, Türkiye'de e, yargı ve çıkan kanunlar milletin e, kamu güvenliğini, kamu düzenini, geleceğini, bekasını korumak içindir. Yani hakim kendi kafasına göre yorumlayamaz. Milletin bekasına yönelik e, bir yorum yapması lazım. Dolayısıyla e, belki ideal olarak o ama kurulun en azından bu şekilde seçilmesinin çok anlamı var. Çünkü e, yargı e, ve bürokratik darbelerin e, temelinde şu var. Bütün yetkilerin, erklerin milletin doğrudan seçtiği ya da dolaylı seçtiği kurumlar tarafından kullanılması lazım. Ama on iki Eylül darbesiyle beraber ve altmış darbesinden sonraki de zihniyet şudur. Millet seçer ama bu yetkiyi bir takım kurullar aracılığıyla devlet kullanır. Bu kurullar nedir? Üst kurullar, bu kurullar nedir? Meclisin iradesine dayanmayan, millet denetimine dayanmayan kurullar. H S Y K da bunlardan birisidir. Türkiye'nin demokratikleşmesi için milletin denetimine, milli iradeye dayanan e, YÖK e, gibi, H S Y K gibi kurulların milletin doğrudan denetimine ve onayına, iradesine dayanması lazım. Bu AK Parti olarak bizim anayasa e, çalışmalarımızda da temel e, dayanaklarımızdan birisi. Ama e, bu anayasa ile ilgili malum süreci de biliyorsunuz. Fakat e, Türkiye'nin ileri demokrasi için biz en güçlü ve en e, vurgulu bir şekilde milletimizin beklediği bu anayasal süreci de tamamlayacağız.
O zaman bu anayasal süreç son gelişmelerde göz önünde bulundurulduğunda partilerin e, Türkiye'nin iç güvenliğiyle ilgili konularda bile bir arada aynı fikre veyahut benzer fikirlere sahip olamadığını düşünecek olursak ancak iki bin on beş genel seçimleri sonrasında gündeme gelebilecek bir şey olarak görüyorum. Doğru mudur?
Öyle gözüküyor. Bizim hala aslında Uzlaşma Komisyonu'nda diğer partilerin bile en azından imza koyduğu metin.
seksen küsur madde vardı değil mi?
Evet, altmış küsür civarında. Bunları en azından çıkartalım yönündeki irademiz hala diri.
Peki bunu yeniden gündeme getirecek misiniz? Salı günü meclis yeniden açılıyor.
Sayın Başbakanımız bunları dillendiriyor. Bu konuyla ilgili e, samimi olmadıkları için e, yanaşmıyorlar. Ama bu konuyla ilgili her halükarda imza atılan maddelerle ilgili anayasayı her halükarda yapma e, irademiz var. E, ama asıl kalıcı olan e, yürütme, yasama, yargı ve bunların demokratikleşmesiyle ilgili sivil e, yeni bir e, anayasanın yapılması. Burada da e, iki bin on beş seçimlerin e, yakın bir e, süreçte, önümüzdeki süreçte e, milletimizden anayasayı değiştirecek e, güç e, ve sayıda milletvekili alarak ilk işimiz derhal ve hemhal e, yeni ve sivil demokratik bir anayasayı yaparak yargı başta olmak üzere milletimizin önündeki bütün meseleleri, e, toplumsal uzlaşmanın önündeki engelleri de ortadan kaldıracak e, bütün sorunları bu anayasayla e, halledeceğiz.
H S Y K'daki seçimlerin önemi, e, tekrar zaman zaman e, mümkün olduğu kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum ve detaylı anlatmanızı rica ediyorum. Çünkü sokaktaki insan bazı şeyleri bilmeyebilir. Paralel yapının odaklı noktalarından biri olması, yapılanmasının belli bir seviyeye ulaşması açısından önemliydi. Şimdi bu tehlike eğer bertaraf edildiyse H S Y K bazında, bundan sonra genel olarak e, paralel yapıyla mücadelede atılacak adımlar sizce neler olabilir? Çünkü bir paralel yapı olgusu bir tek H S Y K seçimleriyle herhalde yok edilmiş, bertaraf edilmiş olmuyor. Ne dersiniz?
Doğru. Şimdi e, bakıldığında milletin ittifak ettiği hangi süreç varsa e, bu süreci dinamitleyen, bu süreci e, bertaraf etmek isteyen bir güç e, görürsünüz. Bakınız çözüm süreci. Çözüm süreciyle ilgili e, bütün adımlarda e, bu çözüm sürecinin başarıya e, ulaşmasını engellemek için e, bütün e, yapılan e, propagandalarda Türkiye'nin işte e, iftira atılarak IŞİD'e yardım yapıyor, Türkiye dış politikada teröristlerle işbirliği yapıyor yönündeki bütün dezenformasyonların merkezinde paralel örgütlenmenin, paralel yapılanmanın medyası yer alıyor. Medyası bu algı yönetimini bu şekilde yapıyor. Bürokrasisi, polisi işte MİT tırını durduruyor. Savcısı, hakimi MİT tırları vesilesiyle siyasete müdahale ediyor. Diğer e, hakimi e, MİT müsteşarını kelepçe e, vurmaya vurmak istiyor. Diğer polisi dönemin başbakanı diye fezleke hazırlıyor. Savcısı tutuklama talep ediyor. E, şu anki Cumhurbaşkanımızla ilgili süreci ve hakim de bu karar veriyor. Bakıldığında bütün bir e, paralel yapılanmanın e, sermayesiyle, medyasıyla, e, bürokrasideki hem e, emniyetteki hem yargıdaki e, bürokrasisiyle ve asker içerisindeki çıktı e, tüm bu süreçler e, MİT tırları ile ilgili süreçte bakıldığında e, milletin gündeminden çok daha farklı ve küresel ve e, karanlık e, güçlerle işbirliği yapan bir örgüt var karşımızda ve bu örgütle mücadele sadece AK Parti'nin mücadelesi değil. Bakın Musul'daki rehineler e, serbest bırakıldı. Türkiye'nin çok büyük ve güçlü bir mücadelesiyle.
Ama neredeyse başta paralel yapı olmak üzere adeta IŞİD'e kızarak niçin e, bu sonuç oldu diye e, beraber sevinemedik bile. Hemen işte Davutoğlu şunu yaptı, e, biz aslında Türkiye'yi kurtarmadı gibi dezenformasyon yapan medyalarında aynı sevinci bile beraber e, paylaşamadığımız bir yapı var. Burada e, yargı ile ilgili bakıldığında bütün hakim savcılarımızın e, bir komployla e, karşılaştı. Birçoğunda soruşturma açılmıştır. Neden? Çünkü paralel örgütten değilsen e, siz e, o yapının düşmanısınız. İftiralar atılır, imzasız e, suçlamalar yapılır ve hakkınızda soruşturma açılır. En kötü ihtimalle tayininiz çıkar. Yani meslekten e, atılanlar vardır. Bakıldığında bir karar veriliyor. Edirne İdare Mahkemesi de aynı karar veriyor. Erzurum'daki de aynı karar veriyor. Bakıyorsunuz bir elden çıkmış aynı örgütlenme, aynı yapı bir karar veriyor. Ya halbuki her dosyanın çok farklı bir gerekçesi vardır. Farklı bir Erzurum'dakinin durumuyla Edirne'deki birbirinden farklı olabilir. Olması da gerekir ama e, yargıda bu siyasallaşma, cemaatleşme, paralel örgütlenme e, sadece yargı değil, e, bürokrasinin içerisindeki de bu yapılanma e, Türkiye'nin geleceğini tehdit etmektir. Bu
Şu, şunu sorabilir miyim o zaman, H S Y K'nın bugünkü sonuçlarından sonra paralel yapının hukuk alanındaki yapılanma çabaları veyahut yapılanması önemli bir darbe yedi mi?
çok çok ciddi bir darbe yemiştir. Paralel yapılanma bugün e, bu seçim sonuçlarıyla e, otuz yıllık, kırk yıllık hakimlerini satın alacaksınız. Avukat tutmayacaksınız, hakim tutacaksınız anlayışının, paradigmasının e, çöplere atıldığı bir tarihi bir adımdır. Ve bütün hakim savcılarımız Türk demokrasisinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukunu, yargısını korumak için çok anlamlı bir tercih yapmışlardır. Pensilvanya'nın değil de Türkiye Cumhuriyeti'nin e, hükümlerini, kanunlarını ve bekasını korumak adına çok tarihi bir tercihte bulunmuşlardır. Bir cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önemli, bir mahalli idare seçimi kadar, bir genel seçim kadar önemli bir seçimi yaşadık. Ben e, yargıçlarımızın bu işten, bu paralel yapılanmada ne kadar rahatsız olduğunu ortaya koyuyor ki platforma vermiş oldukları güçlü bir destek bunun aslında bir sonucu. Bu sadece yargıda değil, emniyet içerisinde de. Bu sadece emniyet değil, diğer bütün kurumlarda da bu illegal örgütlenme herkesi rahatsız eden bir yapıdır. Bakın bu platform AK Partilerin, şimdi yine hani söylediğiniz teknik bir konu. AK Parti'nin hakimleri, savcıları zaten bir partinin yoktur. Ee, o zihniyetteki insanlar değil. Türkiye'de paralel yapılanmanın karşısında olan kimler varsa bu Türkiye mozaiği. Sokakta kim varsa yargıdaki e, bu platformdaki bütün üyeler de bunlardan müteşekkil. Sadece paralel yapılanma, işte örtülü kripto, işte farklı gruplarla, şimdi artık seçim geçti çok da girmek istemiyorum. Onların haricindeki bütün e, milli e, anlayışa sahip, Türkiye'li yerli anlayışa sahip bütün hakim ve savcıların birleştiği bir platformdur, tercihtir. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte paralel yapılanma çok ciddi bir yara almıştır. Bu yara almaları Türk yargısı açısından çok önemli, iyi bir gelişme. Paralel örgütlenme açısından da kendileri açısından üzücü ama milletimiz açısından sevindirici bir tablodur.
Son bir soru soracağım. E, paralel yapının etkin olduğu alanları söylerken siz sadece yargıdan bahsetmediniz. Bürokrasi dediniz, e, şu dediniz, bu dediniz. Fakat biz görebildiğimiz kadarıyla sadece polisten bir takım gözaltılar oldu. Acaba bu sadece polisle mi e, sınırlı kalacak, yoksa hukuk alanında ve saydığınız diğer alanlarda da soruşturmalar sonucunda gözaltılar olabilecek mi, olmalı mı, ne dersiniz?
Ha, Türkiye'de e, suç işleyen, Türkiye'de e, milletin bekasına, geleceğine, birliğine, huzuruna kasteden, Kobani'yi bahane ederek e, Tatvan'ı yakan, Patnos'u yakan da e, suç işler, işlemiştir. E, hükümete, bu milletin birliğine, beraberliğine kurşun sıkan e, polis memuru da, e, bir tapu memuru da kim olursa olsun e, bu suç işlemiştir ve yargı e, önüne çıkıp hesap verecektir. Türkiye'de başta Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, hükümetimiz olmak üzere, Milli Güvenlik Kurulu olmak üzere e, paralel yapıyla mücadele sadece yargı ayağıyla değil, bütün unsurlarıyla, bütün etaplarıyla bir hükümet projesinden ziyade devlet projesidir. Bu mücadele devletin bekası anlamında devletin bütün kurumlarıyla e, mücadele devam edecektir. Bakınız, ben yerel yönetimler başkanı olarak bütün belediyelerde usulsüz, haksız yapılan, paralel yapılanmanın bütün haksız e, bütün adımları da e, başta olmak üzere belediyelerimizde de e, bu mücadele devam etmektedir. Hasılı topyekün bu milleti e, kasteden, bu milletin hiyerarşik yapılanması içerisinde devletinden, amirinden değil abisinden emir alan e, bütün kesimlere, bu kesimler kim olursa olsun, yarın AK Parti içerisinden öyle bir şey olsa e, bu, buna mücadeledir. Bakın, alnı secdede olması meselesi değil. Buradaki mesele bir milletin iradesine dayanmayan kim olursa olsun, babamızın oğlu olsa AK Parti'nin mücadelesi onlarladır. Çünkü demokrasinin gereği budur. Milletimizin ve devletimizin geleceği için bu mücadele yapılması zorunludur ve yapılacaktır. Anayasal çalışmalar, yasal çalışmalar ve idari bütün tedbirler başta olmak üzere bunların bütün adımları kararlılıkla bu dönemde de Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu döneminde de yine Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte daha kararlılıkla devam edecektir.
Abdülhamit Bey, teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, soruları yanıtladınız.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, yayın konumuz AK Parti'nin hukukçu isimlerinden Genel Başkan Yardımcısı Sayın Abdülhamit Gül'dü. H S Y K'nın gayri resmi sonuçlarını, seçimlerinin gayri resmi sonuçlarını değerlendirdik. Çok kısaca özetleyecek olursak bir cümleyle Sayın Abdülhamit Gül bu sonuçlardan sonra yargıda, hukuktaki paralel yapının büyük bir darbe yediğini söyledi. Yayınlarımızda yeniden karşınızda olunca, olacağız deyip sözü şimdi İstanbul'a bırakıyorum efendim. Hoşçakalın.